Herkese merhabalar. Raha Gül ile Bilinçli Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk yayınımızı yapıyoruz. İlk konuğumu aldım. Konuğum sevgili arkadaşım Ayfer Öz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Rahacığım.
Nasılsın?
Süperim. Bundan daha iyi nasıl olur?
Maşallah. Başka neler mümkün?
Başka neler?
Ee, Ayfer Öz kimdir? Bir izleyicilerimize anlatır mısın lütfen?
Tabii seve seve anlatalım. Ee, ben Access'te seninle birlikte tanıştım zaten. Access Bars e, sertifikalı kolaylaştırıcısıyım. Aynı zamanda nefes koçuyum ve Mucizeler Kursu eğitimi veriyorum. E, bu kişisel gelişim anlamında e, orası derin bir umman. Ben de e, bir sürü bir şeylerin içinde bulundum ama kendimi daha çok nefes, Access Bars ve Mucizeler Kursu alanında uzmanlaşmış olarak hani tutmayı tercih ettim. Bu yolda da böyle yürüyorum. Çok da mutluyum. Bakalım başka neler mümkün.
Evet, başka neler mümkün diye diye zaten farklı farklı bir sürü eğitimler alarak kendini geliştiriyorsun, değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Ben de öyle. Evet, başka neler mümkün sorusu, bir de kendimin en iyi versiyonuna sahip olmam için neler mümkün sorusu bizim önümüze bir sürü şahane eğitim çıkartıyor, değil mi?
Tabii bir de seçim tabii. Biz kendimize yatırım yapmayı seçiyoruz.
Evet.
Ee, dolayısıyla da seçim de yaratıyor.
Doğru.
Ee, başka neler mümkün dedikçe önümüze bir şeyler çıkıyor. O çıkanları e, seçecek farkındalıkla bakabildiğimiz için e, seçimi de yaratıyoruz ve ondan sonrasında geliyor hepsi arkası.
Evet, çok güzel.
Hı hı.
Şimdi Mucizeler Kursu dedin, Access'i biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Artık benden ötürü bilenler de var, senden ötürü bilenler de var.
Evet.
Camiamız geniş.
Hı hı.
Ama Mucizeler Kursu'nu herkes bilmiyor, değil mi?
Evet. Öyle.
Bize anlatır mısın bu nedir? Ve bir de yakında başlayacak senin.
Evet.
Tarihini de rica ediyorum.
Hı hı. Şimdi benim e, bu dönem kursum altı Kasım Pazartesi günü, yani bu önümüzdeki pazartesi günü başlıyor. Çok az bir zaman kaldı. E, Mucizeler Kursu nedir? E, Mucizeler Kursu bir yıl süren bir zihin dönüşüm programıdır.
Wow, çok uzun değil mi?
E, işte o çok uzun diyen de ona zihin. E, aslında bu uzun diyen arkadaşlarım, mesela ben bunlarla çok karşılaşıyorum Rahacığım. E, diyorlar ki işte benim annem hasta, işte çocuğumu evlendireceğim, ya benim ev ortamım çok yoğun. Hani benim buna katılacak bir yıl mümkün değil, yani yürütemem, böyle bir zamanım yok. İşte ben o arkadaşlarıma diyorum ki lütfen Mucizeler Kursu'na özellikle siz katılın. Çünkü Mucizeler Kursu bir zihin dönüşüm programı olduğu için asıl bahane üreten zihni, seni sürekli manipülasyon yaparak, sabotaj yaparak engellemeye çalışan zihni bypass etmekle de ilgilidir. Dolayısıyla da e, sen ne zamanki zihnini bypass edersen ertelemeyi bırakan olursun ve kendini gerçekleştiren olursun.
Doğru.
Onun için Mucizeler Kursu çok büyük hediye.
Bunu sağlıyor ya.
Müthiş bir seçim. Daha neleri sağlıyor?
Neleri?
Yani şöyle söyleyeyim, çok kestirme olarak anlatıyorum. Yani Mucizeler Kursu bir umman. Bir sürü, bir sürü, bir sürü bildiğin, duyduğun, duymadığın ne kadar eğitim varsa hepsini içinde barındıran büyük bir umman. Ee, ve hani ne sağlıyor bize? Bugüne kadar bildiğimiz, öğrendiğimiz ama bize hizmet etmeyen her şeyden arındırır bizi. Mucizeler Kursu zaten der ki bu bir öğrenme kursu değildir. Bu bir arınma kursudur. E arındığın ne? Sana hizmet etmeyen duygular, sana hizmet etmeyen düşünceler. Mesela bir şey oldu, o olan karşısındaki tepkiselliğim benim. Kendimi suçlarım bazen, karşımdakini suçlarım bazen ama devamlı olarak bir suçlu ararım bir kere. O net. Bütün bunlardan arınmanı sağlar. E, beklentiler, beklentilerden arınmanı sağlar. Yargı ve yorumları fark etmeni sağlar. E, meli malı eki içeren yapmalıyım, etmeliyim. Ama yapmalıyım, etmeliyim diyorsun ama aslında istemiyorsan, onu yapmayı da istemiyorsun. O alanda durmak da istemiyorsun ama mecbur tuttuğun kendini her şeyden arınmanı sağlar. Yani kendine vereceğin o kadar müthiş bir hediye ki ve o hediyeyi sen kendine verdiğinde, kendine o değeri verdiğinde o senin hayatının bütününe yansıyor. Dolayısıyla da ne oluyor? Önce zihnini özgürleşiyorsun, arkadan kendine özgürleşiyorsun ve bütüne yansıdığında senin işte bu çocuğunla olan ilişkine yansır, ailenle olan ilişkine yansır, arkadaşlarınla olan ilişkine yansır. Yani hayatının bütününe yansır. Ve bir yıl sürdüğü için e, nasıl yapıldığını anlatayım. Biz bunu e, her hafta pazartesi akşamları yapacağız bundan sonra. E, Zoom üzerinden toplanıyoruz. Dersler minimum bir saat, maksimum iki saate uzayabilir. Ben yedi günlük dersleri okuyorum, anlatıyorum günlük hayattan örneklerle. Sorular oluyor, sohbet oluyor. Hani e, gayet keyifli geçiyor dersler. O derslerin kayıtlarını da alıyorum bu arada. Arkadaşlarıma ses kayıtlarını da o gün katılamayan olabilir. Sonradan tekrar dinlemek isteyen olabilir. Bunları da sağlıyoruz ve bir WhatsApp grubu kuruyoruz. WhatsApp grubunda da her gün bir dersi bir arkadaşım atıyor. Bir gün birisi, bir gün birisi, bir kişiye yüklenmiyoruz. Herkes bir kişinin misyonu olmuyor. Orada bir e, sorumluluksa, oraya koydumsa kendimi her anlamda hani koydum demektir. Bazen aklıma geldikçe yazarak, aklıma gelmiyorsa o anda yazmak üşeniyorsam sadece evimin günlük hayatında hiçbir düzenimi bozmadan, hiçbir şeyime engel olmadan, duş alırken, fasulyemi ayıklarken, bulaşığımı yıkarken, temizliğimi yaparken, yürüyüşümü yaparken, arabada giderken, çocuğumu okula götürürken içimden tekrar etmek suretiyle O konunun, o günkü dersin ana başlığını sadece o cümleyi tekrar etmek dersi yapmış olmak demek. Bu kadar da kolay uygulaması.
Ha, bir yıl sürüyor ama uygulaması için ayrı özel bir zaman ayırmamız gerekmiyor.
Hiçbir şey gerekmiyor. Bir cümleyi, <clears throat> her gün farklı bir cümleyi içinden tekrar.
Mesela bir örnek verir misin o cümleyle ilgili?
Mesela bizim hayatımızı özellikle e, soruna çeviren şey nedir? Anlam yüklediklerimizdir.
Tabii, tabii.
Değil mi? An, yük, yüklediğimiz anlamlar değil mi bizi e, her şey yolunda halinden çıkarıyor? E, burada da Mucizeler Kursu'nda da ilk üç ders hayatımızın dersi. Her zaman yapacağımız ders. Mesela ilk ders der ki buna bu anlamı ben yük- verdim. Ve sana ders zaten nasıl yapacağını ben derslerde okurken anlatıyorum. İşte diyor ki e, atıyorum işte bu televizyona bu anlamı ben verdim. Bunu durduğun yerde değil mi? Gözünü açtın yataktan kalktın tavana baktın, bu tavana bu anlamı ben verdim. Bu avizeye bu anlamı ben verdim. Fakat ben belki o tavana, bu avizeye, bu bir şeye bu anlamı verdim e, demekte bile zorlanabiliyorum. Çünkü neden biliyor musun? Diyorum ki atıyorum bu bardağa bu anlamı ben verdim diyorum. O bardağı bana işte çok sevdiğim bir arkadaşım aldı. Anlam yüklü.
Oo, onda bende çok var yani.
İşte kristal, çok pahalı bir bardak.
Tabii değerli.
Anlam yüklü. Kırıldı, takımım bozuldu. Anlam yüklü. Onu söylemek bile altı anlam yüklü olduğu için zor olabiliyor. Ama ben işte bunlarla çalışmaya başladıkça neyi fark ediyorum? Ufacık bir şeye bile ne kadar anlam yüklediğimi. Hayatımı, zihnimi bir bardakla bile ne kadar doldurduğumu fark ediyorum. İşte Mucizeler Kursu bütün bu farkındalıkların kendiliğinden açığa çıkmasıyla alakalıdır. Ve bir müddet sonra o farkındalık kendiliğinden yaptığın her şeyde senin e, gördüğün bir hale geliyor. Daha önce fark etmediğin, alışkanlık olarak çok rutin, çok sıradan yaptığın bir şeyin eleştiri olduğunu fark ediyorsun. Anlam yüklediğini fark ediyorsun. Yargı olduğunu fark ediyorsun ve sana hizmet etmediğini fark ediyorsun. Ve onu fark ettiğin anda da hemen kendini bir şu an yargıdayım diyorsun. Bir hizaya çekmiş oluyorsun. O yargıyı orada bırakıyorsun. Evvelinde o günlerce bir girdap gibi olan bir şeyin o duygusu ve düşüncesi içinde günlerce böyle debelenip dururken o zihin çukurunda oradan tak diye yargıdayım, şimdi yorumdayım, ben ne yapıyorum deyip çıkıveriyorsun.
Ve en azından en fazla bir iki saatini harcayarak o enerjiden sıyrılıyorsun. Bu büyük hediye.
Çok. Müthiş yani.
Gerçekten öyle.
Çünkü bu bahsettiğin durum bizim önümüzdeki en büyük engel.
Aynen.
En büyük engellerden bir en önemlisini neredeyse e, değiştirip dönüştürmekten bahsediyorsun.
Aynen öyle. Aynen.
Çok güzel.
Ee, heh.
Biz e, Access'te de böyle değişim dönüşümler yapıyoruz. Başka tekniklerde de. Yani izleyicilerimiz mutlaka biliyorlardır. Hani biraz daha artık bilinçli bir kitleye hitap ettiğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet, öyle. Hı hı. Aynen.
Ee, çok çeşitli teknikler var ve bunları en azından dinleyen, bilen kişilerle muhatabız.
Hı hı.
Mucizeler kursunu diğer yöntemlerden ayıran fark nedir?
Şöyle anlatayım. Çok e, güzel soru. Teşekkür ederim. Şimdi biz e, zaten artık toplum olarak bilinçli bir toplumuz. Herkes her şeyi merak ediyor e, ve daha fazlalaştı artık o huzurun arayışı. E, ne yapabilirim kendim için? Herkes kendine değer veriyor ve bir takım eğitimler. Çok fazla eğitimler var. Şimdi bu eğitimler üç günlük, beş günlük sıkıştırılmış eğitimler, müthiş bilgi birikimleri. Bunları alıyorsun ve geliyorsun evine. Sen bunu hayatına aktarmadığında aldığın oradaki bilgileri, o zaman bir süre sende bilgi olarak kalıyor ve daha sonra tekrarlamadığında ve kullanmadığında artık unutulmaya da yüz tutuyor bir süre sonra.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, dolayısıyla Mucizeler Kursu'nu buradan ayıran şey şu. Bir sene boyunca hep beraber her gün biz zihnimizle çalışıyoruz. Unutmak diye bir şey söz konusu değil. Onu hayatına geçirmemek diye bir şey söz konusu değil. O dirençleri kırmamak, o dönüşümü kendiliğinden otomatik olarak tekrar ettikçe tekrar ettikçe yeni nöron ağları örerek, yani e, hiç sen fark etmeden dönüşüm gerçekleşiyor. İşte Mucizeler Kursu'nu diğer öğretilerden ayıran şey, seni kendi haline bir şeyleri anlatıp öğretip onları sana e, bilgi olarak yükleyip bırakmıyor. Orada yol arkadaşlığı yapıyoruz biz hep beraber o ekip olarak ve her gün. Ve haftada bir de zaten buluşuyoruz. Bunların üzerinde konuşuyoruz. Dolayısıyla da dönüşüm yani net bilgi garanti.
Peki bir soru daha geliyor. Bu kadar hani zihinle çalışıyoruz dedin.
Hı hı.
Zihni yorar mı bu çalışma?
Yorulmuş olan zihne farkındalık katar. Şimdi şöyle düşün. Ben şöyle bir örnek veriyorum hep. Ee, çok da hoşuma gidiyor benim. Benim zihnim İstanbul trafiği.
Nasıl kalabalık, nasıl kalabalık bir yerden bir yere gitmek, İstanbul'un içindeyim ama şehirler arası yolculuk gibi.
Aa, Ankaralıları da unutmayalım lütfen.
Yani işte böyle, öyle düşün.
Gü- gücenmesinler. Ankara trafiği de şahanedir yani.
Türkiye trafiği diyeyim yani. Benim zihnim böyle bir trafik, yoğun bir trafik yani.
<laughs>
Ve o kadar düşüncelerle dolu ki boşluk yok zihnimde.
Tamam.
Yorgunum diyorum ama bedenim yorgun değil, zihnim yorgun diyorum. O kadar çok duyuyoruz değil mi biz? Bu cümleleri çok duyuyoruz.
Tabii tabii. Çok çok öyle geliyorlar zaten.
Mucizeler Kursu bitmesini bile beklemeye gerek yok. Almaya başladıktan sonra bir süre sonra şöyle bir durum oluşuyor. Sanki bayram geldi.
Hı.
İnsanların çoğu tatile gitti.
Hı.
O trafik biraz açıldı.
Hah, en sevdiğimiz zaman.
Hı, en sevdiğimiz zaman arabamıza biniyoruz ve akıyor yol. Rahat rahat gideceğimiz yere gidiyoruz. Çünkü işte Mucizeler Kursu da aynı bu. Zihninde o trafik nasıl boşaldı, arabama alan açıldı. Rahat kayıyorum, oradan akarak gidiyorum. İşte zihnimde de o boşluk, o alanı açabildim.
Oh!
Tam da bu.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Nasıl olur? Zaten arzu ettiğimiz bu.
Gerçekten. Evet.
Bizim e, hep şu cümleyi kuruyor e, birçok arkadaşım. Diyor ki yani ben artık bir huzur istiyorum. Şimdi huzur, Rahacığım, bizim aslında mirasımız, bozamayız yani. O biz yaratıldığımız orijinal halimiz de zaten ham maddemiz bizim o.
Tabii.
Ama aynen.
Orijinimiz saf sevgi, neşe, çocuksu huzur ve mutluluk aslında.
Aynen bu. Ham maddemiz sevgi. Ama burası dualite dünyası olduğu için bu dünya ve biz her şeyi karşıtıyla e, tanımladığımız için işte sevgi varsa o zaman diyoruz ki korku da var. İşte bir şey bir şey.
Tabii.
Halbuki sevgi üç yüz altmış derece, sevginin karşıtı yok ama zihin onu algılasın diye işte karşıtı korku, işte bilmem ne falan bir şey demişiz yani.
Nefret.
Dolayısıyla benim orada o mirasım sadece ihtiyacım olan o huzura yakalayamadım, bir türlü bu erişemedim, bulamadım. Niye erişimim yok? Çünkü ben e, belirli bir yaşa gelene kadar, işte atıyorum altı yedi yaş diyorlar bunları bilimsel olarak bilim insanları. Bu altı yedi yaşa gelene kadar özüm hiç benim aynı. Nefesim de bozulmuyor, özüm de bozulmuyor. Düşünsene orada bir çocuğa sorsan e, mutlu musun? Çocuk öyle bakar sana çünkü mutsuzluk diye bir tanım yok çocukta.
Evet.
Orijinal hali çocuğun mutluluk.
Tabii.
Dolayısıyla da hani biz kendimizi altı yaşından sonra nefes de bozulmaya başlıyor. Özden kopmalar başlıyor, ayrılık bilinci başlıyor. Ve zaten o işte sevginin karşıtı korku, kaygı dediğimiz şeyler orada devreye girmeye başlıyor. İşte o zaman huzuru da kaybettiğimizi zannediyoruz. Ama aslında o bizim içimizde var olan bir miras ve biz bile bozamayız onu, ne yaparsak yapalım. İşte orada o alan açılmaya başladıkça, o trafik açılmaya başladıkça o huzura erişim gelmeye başlıyor.
Karşı taraf şunu söylemeye başlıyor. Başta bir kere ilk cümleler şunlar birkaç ay sonra. Ya hocam ben eskiden şöyle bir durum karşısında bunu yapardım. Kendime hayret ediyorum. Şimdi şöyle davranıyorum. Duruşum değişti. Bir kere bu net duyacağım cümleler benim kursun içerisinde.
Süper.
Ve sonrasında da diyor ki ben artık gayet çok sakin, dingin biri haline geldim. Huzuru hissediyorum. Zaten amacımız bu. Ve bundan daha iyi nasıl olur? Onun için e, ben gerçekten ısrarla çağrı yapıyorum. Hani Mucizeler Kursu'nun mottosudur. Çağrıyı duyan gelir der. E, ama sadece çağrıyı duymak yetmez diyorum. Çağrıyı duyduktan sonra da bedeniniz, zihniniz size her ne kadar direnç gösterse de o dirence direnç yapın. Deyin ki ben buna niyet ettim, çağrıyı duydum, kendimi buraya koydum. Bu direnç beni yolumdan çeviremez, onu ben kıracağım. Zaten Mucizeler Kursu onu kırmak içindir ve devam edin yola. Akses'te hani deriz ya biz bir şeyi hani temizleme cümlesi, anlamını bilmen gerekmiyor, işe yarayıp yaramadığını bilmen gerekmiyor. Sen sadece kullan. İşte Mucizeler Kursu'nda da işe yarıyor mu ya benim bu kurduğum cümleler? Her gün bir cümleler söylüyorum ben ama acaba bir işe yarıyor. Bırak. Zihne düşme. Yarıyor, yaramıyor. Bir sen yap. Dediğini yap ve göreceksin ki işe yaradığını, sonucunu göreceksin. Çünkü net bilgi. Kurs da bunu garanti ediyor zaten.
Zaten bizim en büyük düşmanımız aslında zihnimiz.
Zihnimiz.
Çünkü bizi dualiteye düşürür ve manipüle eder.
Aynen.
Dediğin gibi bunları söylüyorum ama işe yarayacak mı? Ne olacak? Şimdi ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Dün nasıldı?
Hı hı, hı hı, hı
Bugün nasıl? Yarın ne olacak? Hatta bugün nasıl pek sormazlar genelde.
hı.
Geçmişte ve gelecekte yaşadığı için birçok insan şimdi ve anı kaçırır, bugünü kaçırır.
Evet. Hı hı.
Oysa ki gerçek şifa şimdidedir, andadır.
Andadır. Tabii.
Dolayısıyla e, bu söylediklerin çok kıymetli. O zaman ben çağrını duydum ve geliyorum.
Çok memnun olurum. Ee, zaten hani e, asıl hani bizler bu şeyleri merak ediyoruz ve bizler katılmayı e, seçiyoruz kendiliğimizden. E, sen katıldığın için ben çok teşekkür ederim. Bu arada bir şeye daha teşekkür ediyorum. Çok güzel bir alan açtın bu an meselesiyle. İşte Mucizeler Kursu'nda biz şunu da çok konuşuyoruz. Şimdi geçmiş e, geleceğe monte edildiği için biz sürekli bu şekilde bu alanda yaşıyoruz biliyorsun. Anı hep kaçırıyoruz. An yok. Halbuki oldu ve bitti.
E, ama ben geçmişte yaşadığım e, korku ve kaygılarımı e, bilmediğim bir geleceğe sürekli senaryo yazarak monte etmeye çalışıyorum. Orada da anı unutuyorum. Asıl her şey anda. İşte bizim anı yakalamamız da aslında hayatımızın kalitesini e, ve farkındalıklarımızı yükseltmek için çok önemli. Mucizeler Kursu bu anlamda da bize çok destek sağlıyor. Onu da yakaladın, tekrar etmiş olalım, arkadaşlarımıza söylemiş olalım. Süper.
Evet, e, ben onunla ilgili şimdiyle ve anda kalmakla ilgili bir benzetme yapıyorum bütün workshoplarımda, anlatıyorum.
Hı hı.
Sürekli geçmişte yaşamak şuna benziyor. Gözünü dikiz aynasından ayırmadan araba kullanmaya. Önüne bakmıyorsun. Gözün hep dikiz aynasında. O zaman o araba nasıl gider? Ne yapar? Kaza yapar.
Evet.
İşte yaşamda da böyle. Sürekli geçmişi düşünürsen bugün kaza yaparsın ve hayatını olumsuz yönde tekrar yaratırsın. Ama gerektiği durumlarda dikiz aynasına bakıp daima önüne bakarsan sürekli kontrol sende, şimdidesin, andasın, farkındalığın yüksek.
Aynen.
Bu şekilde. Okey, o zaman e, altı Kasım Pazartesi seninle birlikte başlıyoruz.
Sesi. Hı hı.
E, benim yalnız o akşam kendi çalışmam var. Çakıştı çalışmalarımız.
Hiç önemli değil. Ee, ben ses kaydı alıyor oluyorum. Ee, bir zaten bir WhatsApp grubu kuruyorum. Maillerimizi alıyoruz ve o ses kayıtlarını yolluyorum. Ee, sadece o gün derse katılamayan arkadaşlarım için değil, aynı zamanda sonradan işte yürüyüş yaparken, bir e, yemek yaparken kulağında onu dinleyip tekrar etmek isteyen arkadaşlarım da oluyor. Ve zaten bir yıllık o arşivi e, biriktiriyoruz. Ve Mucizeler Kursu'nda şöyle bir durumumuz da var bizim. üç yüz altmış beş dersi tamamladıktan sonra yirmi dokuz dersten oluşan bir öğretici rehberimiz var. Seçen arkadaşlarım e, o öğretici rehberini e, de eğitimini aldıktan sonra kendi Mucizeler Kursu'nu açabiliyor ki e, bizim amacımız zaten çoğalmak. Hani gün gelecek, e, dünya zemininde Mucizeler Kursu'nu almamış hiç kimse kalmamış e, olacak e, der zaten kurs. Ve kolektifte büyümek de, hani bilinç seviyesini yükseltmek de böyle bir şey. E, biraz önce bir cümle kurmuştum. E, onu e, ben söylemek istiyorum. Bizim aslında zihin, her şey zihinde bitiyor ya. Zihin e, aslında bize bu dünyada kullanmamız için verilmiş bir araç. E, ve çok önemli, bize lazım. Ama ben bunu niçin kullanacağım? Ben diyelim ki bir eğitim açacaksam onun bir planlamasını yapmam lazım, değil mi? Da aklımı kullanacağım yani. Orada bir bir şekilde o zihin bana lazım.
Tabii tabii. Evet.
Ama ben ne zaman ki zihni e, o devreden çıkarıp da işte e, onu hani bana e, hizmet edecek şekilden çıkıp da beni manipüle edecek şekle soktuğumda o zaman o aracı bambaşka, hani amacını unutmaya başlıyorum.
Kaygıya. Evet.
Ve bana hizmet etmekten çıkıyor, bir de üstelik beni aşağı çekmeye başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla da biz burada e, kurs der ki yüzde yüz garanti, bittiğindeki bilinç seviyen asla başladığın gibi olmayacak. İşte orada şunu hatırlıyoruz tekrar. Bilinç bize lazım ama bu araç için lazım. O aracı amacına uygun hizmet etmeyi tekrar hatırlamaya.
Evet. Bizim bir arabamız var.
Şoför koltuğunda artık biz oturuyoruz.
Ha, ve o arabayla gayet konforlu bir şekilde yolculuk yapmak yerine çoğunlukla insanlar öndeki arabaya çarpıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kesmedi, yandakine çarpıyor.
Evet.
Olmadı, duvara çarparak götürüyorlar o arabayı.
Hı hı. Evet, öyle.
Şimdi o zaman Mucizeler Kursu'yla artık oraya çarpma bitti, buraya çarpma bitti. Yolunda dosdoğru, keyifle, neşeyle, konforla gitmeni sağlayacak.
Başka neler mümkün? Aynen bu.
Süper. O zaman hep beraber Mucizeler Kursu'na başlıyoruz. Tamam mı?
Çağırıyoruz sizi Raha ile beraber. Ee, biz orada olacağız. Ee, lütfen siz de gelin. Çağrıyı duyun.
Evet. Hadi bakalım. Hep birlikte değişip dönüşmek için neler mümkün?
Neler mümkün?
Bundan daha iyi nasıl olur?
Nasıl olur?
Başka neler mümkün? Evet. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için Ayfer'cim.
Ben teşekkür ederim. Ben de kursuma katılacağın için asıl ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek, ne demek.
Varlığına şükran.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgiler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.